Ha siktir git. Ha, söylememi <laughs> bekliyormuş herhalde.
Yapma. <laughs> Ya yapma. Aşkım hemen çıkma ama. Ama niye çıktın ki sen?
Buradan hiç çıkmasa olur mu?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Tam ses gitti.
Aşk. Aşk.
Aşkım sen saklanacak yer var mı ona bak. Bir anda ise kimse.
Şunlara zoom yapıp durma ya.
Bir anda bize bakıp böyle yapıyormuş. <laughs> Falan yapıyormuş.
<laughs>
Altımıza sıçıyormuşuz ondan sonra. Karşı odaya giriyorum. Arkadaşlar şu odaya giriyorum artık. Işıkla giriyorum. Allah'tan kilitli bu arada. Girmek istemiyordum. Bu oda kaldı sadece. He yo. Aynı bu odayı. Aynı yer açıyor. O zaman bunu açacağız. Geri dönüyorum. Abi sistem 32'yi sildi. Telefonunu uzaklaştırın az sonra. Ya ne diyor Batuhan ya? Batuhan birazdan telefonları uzaklaştırın dedi. Niye öyle dedi? Batuhan niye öyle dedi? Oğlum bütün ışıkları sökmüş adam ya. Ha bunu açacağız abi.
Korkuyorum.
Bu kadar yeter, ben çok oynadık ki.
Hayır.
Aşağı kapı açılmış.
O zaman hadi girelim.
Ya aşkım.
Arkana bakma.
Bir şey ananı sikeyim, bir şey indi zannettim.
Salak mısın?
Suymuş.
Bak buradan geçerken bir şey olacak değil mi? O ilk baştaki gibi.
Ay o ne? <laughs> O ne?
Ne oldu? USB çoklayıcı düştü ya. Allah'ım ya Rabbim.
Ay çok korktum. <laughs> Çok korktum.
Uyuyamayacağız bugün, biliyorsun değil mi?
Çok korktum.
Bugün The Hundred'ı izleyelim. Tamam.
İzleyelim aşkım.
Uyumayalım ama.
Olur aşkım.
Selamun aleyküm.
Ama
Duvarın en dibine geçiyorum ki bir şey olmasın diye. Kaçacak yerim olmasın diye tabii. Ne lan? Burada bir şey var. Nereye gideceğiz? Press space var, moving. Aha.
hazır olun, 5 dakika sonra Allah rahmet eylesin.
Rezal'ın geliyor diyorlar.
Gerçekten mi?
Ne geliyor ne? Aga çok çok tehlikeli. Ya hayır ya. Bu saatten sonrasını oynamayalım.
Bak.
Vallahi yeter arkadaşlar bu kadar. Biz gayet eğlendik yayını yaparken. Keyif aldık. Biz gerçekten kapatalım ya.
<laughs> Gerçekten mi?
Ben çok korkuyorum.
Bak ama ne biliyor musun? Yavaş hareket ettiğin için daha çok geriyorsun ortamı. Hızlı hızlı koş. Ne çıkacaksa çıksın. Aşkım tamam, bu kadar da hızlı değil. Aşkım, aşkım.
Benim lan ben.
<laughs>
Gel buraya.
Aa! Hayır.
Hayır sikeyim. Benim orospu, gel buraya. Dur, burası açılıyor mu bu? Ha? Neredesin?
Ay gaza geldi çok fena.
Ha? Tamam, bir şey çıktı anda da oyunu kapatırım. Hani neredesin? Şerefsiz. İçinde mi saklanıyorsun lan? Ha?
Ya aşkım.
Tamam, saklanmıyor. Burada mısın? Aa, gel lan buraya. Daha ölmüş. Tamam, bu geldiğimiz yön değil mi? Evet. En son kapı bu. Bismillahirrahmanirrahim.
Üf.
Ses mi artıyor?
Evet.
Turn on the 2 gas pumps and main breaker to restart the generator. İki tane osur diyor. Gaz pump pompalamak demek. İki tane gaz pompası at diyor. Osur diyor. Jeneratör çalışsın diyor. Arkadaşlar buradan gidecek yer yok ki.
Oh.
Abi iki tane gaz jeneratörü lazım. Aha. Ha bu saklanma yeriymiş. Tamam.
Ama aç oluyor.
İyi inceleyelim. Ha. Öbür kapıdaki jeneratörü açacağız. Adam geliyor. Adam geliyor. Evet.
Gerçekten mi? Yatağın altına gir.
Oradan bir adam yürüdü değil mi?
Geliyor. Geldi. Oha. Elinde çivili sopa var.
Kapıyı açma.
Açmayacak. Açacak mı?
Gerçekten tüylerim diken diken oldu ya. Sokarım oynayacağımız oyuna ha.
Çıkalım mı?
Emin miyiz?
Hayır.
Çıkıyorum.
Hayır. Kesin orada bekliyor var ya.
Kımıldama diyor. Kımıldama diyor. Ses artıyor.
Aşkım. Aşkım. Aşkım.
Kimse kimse vallahi biz. Sıçtık, buldu değil mi bizi?
Hayır. Hayır. Ay açıyor.
Öbür kapıyı açtı. Açıyor.
Açıyor.
Açıyor. Ananız.
Açma.
Yokuz ki.
Açma.
Yok yok, fare kedi geldi. Kedi trafiğe kedi girdi. Ben deyince de inandı lan trafiğe kedi girdi diye. Senin başının altından çıktı.
Yani eğleniyoruz.
Sen çık dedin. Sen çık dedin.
Tamam. Hadi bir daha çıkalım o zaman.
Dur.
Çıkıyorum.
Çık.
Pili değiştiriyorum.
Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?